Önce üst vücudumuzu açarak başlayacağız. Yavaş yavaş omuzları geriye alıyoruz. Hı hı. Tam tersi yönde. Yavaşça durduk merkezde. Nefes aldık. Omuzları çektik kendimize. Bıraktık. Aldık. Bıraktık. Ve son kez bıraktık. Eller omzumuzda. Geriye doğru açtık. Nefes verirken çene göğüse, dirsekler önde birleşiyor. Nefes aldık. Nefes verdik. Aldık. Verdik. Aldık. Verdik. Ve son kez nefes alırken arkadan. Kürek kemiklerimiz birleşti. Yavaşça durduk merkezde. Alttan başlayacağız. Yukarıya doğru çıkacağız. Bu köprücük kemiklerinden tuttuk, aşağıya doğru itiyoruz azıcık. Ve çene yukarıya doğru. Burada alt çeneyi yukarıya doğru alacağız. Gösteriyorum. Bu şekilde. Burada duruyoruz. Yavaş yavaş yukarıya doğru birkaç kez alacağız. Çeneyi itiyoruz yukarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve sonuncu. Yukarıda durduk. Çene, üst çene yukarıda. Ve yavaş yavaş geldik aşağıya doğru. Üç parmağımızı yerleştirdik kemiklerimize, çene kemiklerimize ve yavaş yavaş dairesel hareketlerle, evet. Tam tersi yönde. Süper. Merkezdeyiz şimdi. İki parmağımız, işaret parmağımızla orta parmağımızı birleştirdik. Buradan hafif böyle bastırmadan sadece gülme çizgilerimiz var ya, onları itiyoruz biraz. Açmaya çalışıyoruz ve yuvarlak dil yapacağız burada. Sağ taraftan başlıyoruz. Orta, sol ve daire çizeceğiz. Gösteriyorum önce. Hı, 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 hmm. Bu şekilde devam edeceğiz. Tamam. Başladım.
Sağ üst taraf. Hı, hı, hı. Orta. Hı, hı, hı. Sol. Hı, hı, hı. Daire. Hı. Bu şekilde devam edelim. Sağ üst taraf 1, 2, orta 1, 2, sol 1, 2, daire. Sağ üst taraf 1, 2, orta 1, 2, sol üst taraf 1, 2, daire. Sağ üst taraf 1, 2, sol üst taraf 1, 2, daire. Sağ üst taraf 1, 2, orta 1, 2, sol üst taraf 1, 2, daire ve sonuncu kez. Bunu yaparken dil kökümüzü hissedeceğiz. Tam tüm kuvvetimizle dili itiyoruz. Sağ üst taraf 1, 2, orta 1, 2, sol 1, 2, daire. Yavaşça merkezdeyiz. Şimdi biraz rahatlatalım burayı. Bir de tam tersi yönde yapmaya devam edeceğiz. Yanakları hafif böyle parmaklarla tık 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 tık. Belki arkada boynumuz ağrımış olabilir. Boynumuzu tık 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 tıklatıyoruz. Tamam, merkezdeyiz. Şimdi üç parmağımızı yerleştirdik dudağımıza. Burada kırışıklıklar oluşmasın istiyoruz. O yüzden yerleştirdik ve ağzımızı şişireceğiz, yanaklarımızı. Hı hı. Hı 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 hı. Yavaşça bıraktım. Sağ elimin avucumu yerleştiriyorum sağ yanağıma. Sol tarafı şişiriyorum. Hı, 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 hı. Sağ, sol yerleştiriyorum. Sağ şişireceğim. Hı, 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 hı. Yavaşça bıraktım. Tekrardan ortaya şişireceğim. Hı, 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 hı. Yavaşça bıraktım. Şimdi yuvarlak dilden devam edeceğiz. Soldan başlayarak sol, orta, sağ ve tam tersi yönde daire çizerek 5 tekrar burada yapacağız. Yerleştirdik parmakları. Yine gülme çizgimizi itiyoruz azıcık yukarıya doğru. Başladık soldan. Hı, hı, hı. Orta. Hı, hı, hı. Sağ. Hı, hı, hı. Daire. Hı, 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 hı. Orta. Hı, hı, hı. Sağ. Hı, hı, hı. Daire. Hı.
Sol üst taraf. Hı, hı, hı. Orta. Hı, hı, hı. Sağ. Hı, hı, hı. Daire. Hı, hı. Mesaj. Sol üst taraf. Hı, hı. Orta. Hı, hı. Sağ. Hı, hı. Daire. Hı. Ve son kez sol üst taraf. Hı, hı. Orta. Hı, hı. Sağ. Hı, hı. Daire. Hı. Ve yavaşça bıraktık. Yine hafif derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Şimdi avuç topuklarımı yerleştiriyorum tam kaşın bittiği yere. Çekiyorum yukarıya doğru. Ve burada gözleri açıyoruz büyük, kapattık. Açtık, kapattık. Bunu yaparken dikkat ediyoruz. Alnımızı kırıştırmayalım, kaşları kaldırmıyoruz. Sadece gözü açıyoruz. Ve far görmüş tavşan derler ya hani. Onun gibi gözleri büyük şekilde açmaya çalışıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça elleri ittik. Arkada kürek kemiklerimiz birleşti. Aynen, süper. Şimdi sağ avucumu yerleştiriyorum alnıma. Tam yerleştiriyorum. Alnımda kırışıklık olsun istemiyorum. Ve küçük parmağımla tuttum, yukarıya doğru kaldırdım kaşımı yavaşça. Diğer elimde C harfi yaptım. Tam kaşın başladığı yere işaret parmağımı yerleştirdim. Baş parmağımla da hafifçe aşağıya doğru itiyorum. Burada bir gözümü çekiyorum. Şimdi gözü kıstık, açtık. Kıstık, açtık. 3, 4, açtık. 5, açtık. 6, açtık. 7, açtık. 8, açtık. 9, açtık. Sonuncu kez açtık. Şimdi bak parmaklarımı birleştirdim. Yandan yukarıya doğru aldım. Ve diğer elimle de yukarıya doğru alnımı ütüledim. Kaşlar arasında farkı hissettiniz mi? Şimdi diğer tarafta da yapalım. Diğer tarafı kaldıralım. Yerleştirdik yine avucumuzu. Küçük parmağımızla itiyoruz yukarıya doğru. C harfimizi yaptık, yerleştirdik. Kaşın başladığı yere işaret parmağı, baş parmakla itiyorum aşağıya doğru. Açtım, kıstım, açtım, kıstım, açtım. 3, açtım. 4, açtım. 5, açtım. 6, açtım. 7, açtım. 8, açtım. 9, açtım. Son, açtım. Yavaşça yanlardan geldim ve alnımı ütülüyorum yukarıya doğru. Açtım. Şimdi avuçları ısıtalım bir. Avuçlarımızda sıcaklığı hissediyoruz.
Yavaşça e, avucumuzu yerleştiriyoruz alnımıza ve elimizle alnımıza baskı yapıyoruz. Arkadan da alnımızla da elimizi, arkada boyunda da hissedebiliriz bu hareketi. İtiyoruz. Yavaşça çıktık yukarı. Şimdi aynı hareketi durmadan yapacağız. Avucumuzun içine alnımızdan yanlara doğru. Alnımızdan yanlara doğru açıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve sonuncu. Süper. Derin nefes aldık yine. Yavaş yavaş nefes veriyoruz. Şimdi sesli pozlara geçeceğiz. Tamam. Önce gösteriyorum yine, sonra birlikte yapacağız. Ellerimi getirdim. Yüzümü yukarıya doğru askılıyorum. Baş parmak kulağımın arkasında. Bu şekilde sesli harfleri çıkarmaya başlayacağım. A, U, I, İ. Yaparken dikkat ettiğim şeyler: A normal, A. U'yu söylerken tam dudağı öne doğru alıyorum. U. Bu şekilde uzatıyorum çeneyi. Burada çene kaslarımız çıksın istiyoruz. O'yu söylerken ağzı tam içeriye doğru alıyorum. Hafif aralık. O ki bu üstteki kırışıklıklarımızı açalım. Ve i'yi söylerken dudakları aşağıya doğru sarkmamaya çalışıyoruz. Tamam. Başlayalım o zaman. Tuttuk, çektik yukarıya. 10 tekrar yapacağız. Başladık. A, U, O, I, A, U, O, I, 3, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, 5, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I. Son 3. A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I. Yavaşça elleri süpürdük yukarıya doğru. Arkada yine kürek kemiklerimiz birleşiyor. Merkezdeyiz.
Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes veriyoruz. Son pozumuza geçiyoruz. Öpücük yaparak tamamlayacağız bugünkü dersimizi. Öpücük atıyoruz. Önce karşıya doğru açacağız. Daha sonra yukarıya doğru açacağız. Karşıya doğru öpücük atarken dikkat etmeniz gereken dudağı yine U'yu söylerkenki gibi tam öne doğru çekeceğiz. Gösteriyorum. Şu şekilde çeneyi uzatıyorum öne doğru ve dudaklarda bir dolgu efekti. Hadi başlayalım. Sonuncu da uzatıyoruz bu şekilde. Şimdi yukarıya doğru yapacağız. Yukarıya doğru yaparken aynı zamanda hem dudaklarımız çalışıyor hem çenemiz çalışıyor ve gıdımız, boynumuz da, boğazımız da çalışıyor. Burası ütüleniyor. Nefes aldık. Yukarıya doğru bakarak başlıyoruz. 10 tekrar da burada yapacağız. Sonuncuyu uzatıyoruz. Yavaşça geldik merkeze. Şimdi soğumaya geçiyoruz. Dudaklarda böyle hissediyoruz hareketlenmeyi. Yavaşça yine yanaklarımız, dudaklar, boğazımız, arkada boynumuz. Yukarıya doğru bakıyoruz ve göz altlarına tık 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 tıklatıyoruz. Elimizin üstüyle çenenin altına böyle hafif dokunduk. Aynen. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Yeniden derin bir nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verirken gözleri kapatalım. Kısa bir meditasyonla bugünkü pratiğimizi tamamlayacağız. Gözler kapalı. Yavaş yavaş rahatladığımızı hissediyoruz. Boynumuz, boğazımız boşalıyor. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Çenemiz, çene kaslarımız boşalıyor, rahatlıyor.
Derin nefes aldık. Dudaklarımız, ağzımız, ağzımızda dilimiz rahatlıyor. Burun deliklerimiz, burnumuz rahat. Göz kapaklarımız, gözlerimiz, göz çevremiz rahatlıyor. Göz altlarımız rahatlıyor. Kaşlarımız, alnımız, iki kaşın ortası rahat. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş nefes veriyoruz. Yeniden sakin ve rahat nefes aldık. Yavaş yavaş nefes verdik. Başımızın tepesi, derisi, saç diplerimiz rahat. Bütün yorgunluğumuzun, rahatsızlıklarımızın, kırışıklıklarımızın saçlarımızdan akıp çıktığını hayal ediyoruz. Yüzümüz rahat, canlı, güzel. Derin nefes aldık. Ve yavaş yavaş nefes verirken kollarımızla sarılıyoruz kendimize. Kucaklıyoruz kendimizi. Şimdi ve burada olduğumuz için kendimize, birbirimize teşekkür ediyoruz. Bize destek olduğu için bedenimize, bizi buraya getirdiği için ruhumuza ve bu farkındalıkta olduğu için zihnimize teşekkür ediyoruz. Derin nefes aldık. Ve yavaş yavaş nefes verirken eller kalbimizin önünde birleşiyor. Yavaşça gülümseyerek gözlerimizi açtık. Namaste. Hepinize şifa olsun. Güzellikler, güzel günler ve güzel hafta diliyorum hepinize. Çok öptüm. Görüşürüz.